Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars çekeceğiz. Zaten sonradan çıkan oyunların arasındaki en iyi oyunlardan birisi Brawl Stars. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi kupa sayım on iki bin yüz yetmiş altı. Adım KİNG sekiz sıfır dört. Hmm, arkadaşlar şöyle karakterlerimi önereyim. Şöyle bir şey yapayım. Shelly, Nita, Colt gibi karakterler arkadaşlar. Karakterlerim burası arkadaşlar. Gale'la oynayayım şöyle bir savaş topu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın kesinlikle. Like ve beğenilerinizi bekliyoruz. Eğer like, beğeni ve e, abonelikler çoğalırsa daha fazla video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Gel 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 gel. Sar. Lan git oğlum başımdan ya. Oo. Kime sıktığını farkında mısın sen? Git oğlum başımdan bela. Oo. Ben atacaktım. Sen niye atıyorsun ama kardeşim ya? O gol benim hakkımdı. En çok ben çarpıştım bu takım için. O hata yaptım arkadaşlar. Geri zekalı kendini. Çok salak oyuncular var arkadaşlar şu dünyada. Ben alacağım.
Oh, that's gosh darn.
Ve arkadaşlar bugünün de ilk maçını oynamış oldum. Yine Guli.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all. Slow and steady wins the race.
<clears throat> Arkadaşlar şöyle kulübümü göstereyim. Boş ver ya da kulübümü. Elim çarptı. Evet arkadaşlar, başka bir karakter oynamak istiyorum. Yok, robot işgalini sevmiyorum. Hmm, ne oynasak arkadaşlar? Şöyle bir düşünelim. Ya da aynısını oynayalım ya da tek hesaplaşma arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Çok farklı bir insanım. Evet, bundan önceki hemen P U B G videosu çektiğimiz sırada da şanslıyım demiştim de adam bana A V M ile taktı kafayı da. Yine de şanslıyım. yüz seksen canla kaldı. Arkadaşlar hani böyle e, Gale kromatikmiş gibi hani böyle yorumlar yapıyorlar ya, Gale'i çok büyütüyorlar ya. Hiç de öyle bir karakter değil arkadaşlar. Çok övünmeyin yani Gale'ın var diye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Hmm. Şöyle hangi karakteri seçsem diye bir düşünüyorum. Darryl'e, Darryl'yi alalım arkadaşlar ya da değiştirelim şu karakterimizi. Hmm. Sen de alalım arkadaşlar. Hmm, şöyle ne yazıyorlar ki de bir anlamıyorum. Girelim şöyle.
For the win.
<laughs> Geri zekalı. Nasıl öldü ama. Böyle bedavadan bir enerjimiz oldu ama. O iki tane, şu üçüncüye yetmez. Git oğlum, bana karışma bak benim. Lan bana karışma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Eğer hepsi like, beğeni, abonelik çok artarsa ben de o kadar çok videolarımı arttıracağım arkadaşlar.